Elinizi çabuk tutun işte oğlum. Bu kız kimmiş neymiş öğreneceğiz. Allah Allah. Güvenliklere de sorun. Müdürlerine selam söylesinler. Hadi.
Ah, bugün çok güzel bir gün. Suna ile Kaya'nın sözü var bu akşam. Tebrik etmeyecek misin? Kabasın, çok kabasın.
Tebrikler.
Sağ olasın.
Alışverişe gideceğiz. Hadi arabaya binelim.
İfakat Hanım. Benim biraz işim vardı bugün. Ben size başka bir arkadaşı yönlendirsem.
Evet İfakat Hanım, biz taksiyle gidebiliriz. Taksiyle gidelim hatta.
Senden akıl isteyen mi oldu? Benim olduğum yerde daha önemli ne gibi bir işin olabilir acaba? Hadsiz. Bundan sonra benimle konuşurken hayır, üç kere düşüneceksin. Hadi gidelim. Bu kim?
Kızım efendim. Ayşen.
Merhaba Nükhet Hanım. Bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Kızım bilip bilmeden Nükhet Hanım değil, İfakat Hanım.
Affedersiniz.
Daha önce Nükhet Hanım gelsin demişti. Bize yardım eder diye.
Öyle olsun.
Kızım.
Suna, çok hoş değil mi ya? Ha? Ha bak şu taraflarda da şeyler var ya.
Neredesiniz tam?
Üst kattaki kahvecideyiz efendim.
Hala oturuyorlar değil mi?
Şimdi kalktılar efendim. Ama çok garip bir şey oldu. Seyran Hanım da şu anda buraya geldi.
Ne? Seyran mı? Hemen geliyorum. Sakın gözünden kaçırma, sakın. Suna, ben bir yere kadar gidip geliyorum.